Arkadaşlar merhabalar. Fed etkisi ile birlikte Bitcoin'de çok sert düşüşler gerçekleşiyor. Bitcoin'den ziyade altcoin'lerde sert düşüşler gerçekleşiyor. Şu an saatlikte baktığımızda bile %5'lik kayıplar bizi karşılıyor. Günlükte ise %15, %20'lik kayıplar ve dün de keza %15, %20 kayıplar yaşamıştık. Yani iki günde nereden baksanız %40'lık bir kaybımız var. Haftalıkta da %30'luk kayıp göze çarpıyor. Bundan sonra ne olur? Yatırım tavsiyesi değildir tabii ki. Yani bir de şunu hiç kimse bilemez yani. Bundan sonra ne olacağını kimse bilemez ama bazı emareler vardı. Bu emareler neticesinde fiyatın nereye doğru gidebileceği kestirilebilir. İlk önce bizim bakacağımız tabii ki Bitcoin'dir. Bitcoin ne yapıyor? Ve altcoin'ler ne yapacak? Ethereum orada pusula Ethereum'dur. Bunun dışında da diğer coin'leri de kendi grafikleri bazında incelemek gerekiyor. Çünkü aylıkta baktığımız zaman ayrışmayı daha net görebiliyoruz. Yani BGB %200 yaparken Bonk %50 düşüyor. Çok ciddi bir fark var yani. Sen BGB satıp Bonk aldıysan yani değil %50 kaybetmek, %300 kaybın var demektir. İşte BGB'de kalsaydın %200'lük kazançtan etkilenmiş olacaksın ama GT yani BGB Bitget'in borsasının tokeni, GT GTO'nunki, MXC falan da herhalde top 100 olmadığı için gözükmüyor. BNB falan da fena değil. Bunlar çok düşmedi ya borsanın coinleri. Şimdi bir Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de bizi ne bekliyor? Ben biraz yayından önce altcoin'lere falan baktım da altcoin'lerde çok saçma hareketler var yani. Kimi tam satım noktasında ya buradan satıp işte sattığım coin %30 daha düşebilir, oradan alabileceğin konumda. Kimisi ise yok abi yani zaten diyorsun ki desteğe gelmiş, bunu ben buradan niye satayım, beklerim yani. Yapacak bir şey yok modunda. Ama BTC'ye baktığımız zaman enteresanlık da burada zaten ortaya çıkıyor. Yani Bitcoin'e baktığımız zaman şöyle bir yukarı doğru yatay çizgimiz var. Yukarı doğru giderken kanalda diyebiliriz biz buna. 99.000'de, 99.000 altında muhtemel ki bizi 91.000'ler bekleyecek. 93.000'de belki fake out yapar şuralardan. 92-93 binlerden yukarı doğru dönebilir ama grafik bazında konuşursak 91.000 bekliyor. Onun altı şuradan 88 binler falan destek olur. Onun da altı 77 binler, 83 binler, 77 binler tamamen işte destek bölgesi 77 bin. Yani bu seviyeye gelir mi zannetmiyorum. 77'leri falan görmeyiz. Ama Bitcoin bu, her şey olabilir. İlk etapta bizi 93'ler falan bekleyebilir. Belki oradan döndükler 96'ları tekrar gösterirler ama oradan 91 bine çakıp alttan 88'e getirirler. Ben Bitcoin'de sert düşüşleri Aslında seviyorum. Şöyle yani yavaş yavaş şu şekilde düşeceğine Bitcoin birden pat pat düşüp hareketini yapması bizler için daha iyi. Çünkü orada bir dip alımı gelir. Kırmızı mum oranında tekrardan bir yeşil mum yakar. Yani o noktada satmadığınız dünyada zarar etmiş olmazsınız. Yani geçmiş grafiklere baktığımız zaman şundan bahsediyorum işte sert bir mum gelmiş. 67'den düşmüş. İşte kaç buralar? 61'ler. Buradan da 60'tan yükselmiş 68'e yani. Şu görülebilir böyle sert bir düşüş yaparsa ama bizim burada düşüşün sebebi biraz da Fed işte 2025'te biz 4 kez faiz indirecektik. Biz bunu geri düzenleme yaptık. 2'ye indirdik falan demesi bizler için kötü oldu. Aralık ayı zaten genelde Bitcoin tarafında ve Amerika hisse taraflarında kırmızıyla kapatıyor. Çünkü yeni yıl coşkusu vesaire derken insanlar oradaki karları satıp çıkmak istiyorlar piyasadan. Bitcoin de her zaman bundan nasibini alıyor. Zaten yarın cuma, yarından sonra Amerikan borsaları falan da kapanıyor. Tamamen onlar tatil modunda. Yani böyle olduğu zaman da onlar işte biz satalım, o sattığımız, elde etmiş olduğumuz karlarda işte bir şeyler alalım, kendimizi ödüllendirelim falan filan modundalar. Ondan dolayı belki 91 binler falan gözükebilir. Tamam, Bitcoin açısından baktığımda böyle 91 bin çok endişe verici değil grafikte. Şurayı bir silelim. Yani şöyle 91 bin olması bizi endişelendirmemeli. Grafikte yani hani Bitcoin'iniz varsa böyle. Ama altcoin'lere baktığımız zaman yani 107 binden 97 bine geldiğinde altcoin'lerde %50'lik kaybımız var. Şunu da anlamıyorum ben. Burası nasıl 69'da kalabiliyor yani? Çok ilginç. Açgözlük endeksi bu. Yani korku, açgözlülük. 70'te. Yani buranın 52'de falan olması lazım. Piyasanın biraz korkması lazım ama piyasada hiç öyle bir korku yok. Üstelik herkes long'da yani. Burası da ayrı bir ilginç bir durum. Yani %85'i long'da. Bitfinex'te bir anormallik var. %60 burada short'ta. Ama Binance'de %95 long'da. OKX'de %93 long'da. Yani bu long'daki kişilerden dolayı belki de piyasa yükselmiyor. Yani bunları patlatmak istiyor ama patlatacak. Sürekli patlattı 2 gündür. Sürekli patlatıyor yani. Bir noktadan sonra da artık vermesi lazım. Yani ilginç. Neyse burayı da geçelim abi. Bizim olay altcoin'lerle. Gerçekten altcoin'lerde bu düşüş böyle devam ederse herhalde sarbaşı olacak yani. Böyle aylıkta baktığımız zaman suyu herhalde 3,5 dolara falan düşecek. Ne bileyim yani bütün coin'ler WIF zaten bitirmiş. Örneğin sizde WIF var. Mesela hemen buradan 91 bin senaryosu üzerinden konuşuyoruz ya. Buraya bir WIF yazalım bakın yani. WIF varsa nasıl satacaksınız abi? Satmadıysanız. Hala elinizde tutuyorsanız.
Şu seviyeden de WIF satılır mı? Baksanıza desteği gelmiş yani. Şuralar aslında destek, 2.75'ler destek diyorsunuz. Bu destek dediğiniz noktada FED etkisiyle beraber oradan şurada yüzde kaç düşmüş ya? %15 dün düşmüş. Bugün de yani %25 düşmüş 2 günde. Yani buradan nasıl satacaksın sen bunu? Ha tabi burada şunu geçmişe doğru bakın grafiği, tamam mı? Böyle geçmişe alın. Yani şurası ne? Şubat ayı. Yani buradan tabii ki böyle çok ciddi bir yükseliş gerçekleştirmiş de. Yani bu oturduğumuz noktalar destek noktalar. Yani buralardan satamazsın abi. Mantıken satmamalısın yani, öyle söyleyeyim. Yani şurada bir şöyle yükselen bir kanal var gibi, o kanalda kırmış gibi duruyor açıkçası. Yani WIF'teysen satmak mantıklı değil, beklemek mantıklı. Ya da ne bileyim başka bir coin'e bakalım. Yani aslında altcoin'ler de çok satım noktasında değil gibiyiz. Sand bakalım ya, bir de Sand'a. Hiç bakmadığım bir şey. Gözüme çarptı. Sand yani. Günlük grafikteyiz. Vallahi bir şey değil mi? Sand buradan gelse gelse 48'e gelir, tamam mı? Hemen şunu bir büyütelim. 48'e geldi. Dünyada da şu an 55'te. Pardon, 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 pardon. Yani şöyle hızlı bir şekilde çizeyim bunu. 48 dedik değil mi? Yani şöyle 46'ya falan gelse 115 yapıyor. Yani bu riski alır mıyım? Sand da alınabilecek bir risk aslında yani burası. Yani en azından 55'te satıp 49'a emir girebilirim yani. Yani buradan geri dönebilir gibi düşünebiliriz ama eğer Bitcoin 91 bine gelirse Sand'ın geleceği seviye muhtemelen 33 falan olur. Yani eğer Sand 33'e gelirse, Bitcoin 77'ye gelirse yani 10'a falan mı düşecek? Bu da ayrı bir olay. Piyasa bir yerde toplar. Dediğim gibi Aralık kötü geçecek muhtemelen ama Ocak ayında işte Trump'ın tekrar gelmesiyle beraber muhtemelen yeşili görürüz. Şubat gibi falan da ana rally başlar gibi gözüküyor arkadaşlar. Umarım buradan toplar Bitcoin bir an önce. İşte yapıyorsa hareketin 91 bin yapsın, iğne atsın ya da ne bileyim 93 bin falan oradan yukarı doğru gitsin. Çok fazla böyle ezile ezile düşürmesin. Altcoin'leri düşürmesin en azından. Ya da dominans da düşsün. Yani ayrışmasın çok fazla. İstediğimiz bu altcoin tarafında olduğumuz için. Bu video bu şekilde olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olun. Bizleri yalnız bırakmayın. Görüşmek üzere.